Lezzet Diyarı mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir atıştırmalık çikolata topları hazırladım. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Toplarımız için bir paket petibör bisküvilerimizi rondomuza alalım. Un haline getirmiş olduğumuz bisküvilerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı dolusu kakao ilave edelim. Daha sonra iki yüz gram labne peynir ilave edelim. Yaklaşık dört yemek kaşığı dolusu labne peynir ilave edip güzelce yoğuralım. Biraz daha yumuşatmak için üzerine üç yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Sütümüzü ilave ettikten sonra güzelce yoğuralım. Daha sonra elimizle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Daha sonra içli köfte açar gibi orta kısmını açıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı sürülebilir çikolata ilave edelim. Çikolatamızı koyduktan sonra uç kısımlarını birleştirip kapatalım. Elimizle tekrar yuvarlayalım. Bütün toplarımı bu şekilde hazırladım. Toplarımızı hazırladıktan sonra dondurucuda yaklaşık yarım saat dinlendirelim. Yapımı hem çok kolay hem de çok lezzetli bir atıştırmalık. Toplarımız dinlenirken diğer yandan çikolatasını hazırlayalım. seksen gram bitter çikolatayı parçalara ayırıp kabımıza alalım. Daha sonra üzerine üç yemek kaşığı sütlü damla çikolata ilave edip çikolatamızı eritelim. Eriyen çikolatamıza iki yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ilave edelim. Son olarak üzerine ince çekilmiş iki yemek kaşığı dolusu ceviz ilave edip iyice karıştıralım.
Dondurucudan çıkarmış olduğumuz toplarımızı çikolataya batıralım. Toplarımız soğuk olduğu için çabuk donacaktır. Çikolataya batırdığımız toplarımızı yağlı kağıt üzerine alalım. Yaklaşık bir on dakika dolapta dinlendirelim iyice donması için. Daha sonra toplarımız servise hazır. Harika bir atıştırmalık, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi çikolata toplarım hazır. Çok lezzetli görünüyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.